Ben de tırcı olacağım, az kaldı. I got it one day. I got it one day. Thank you so much officer for waiting. Thank you for power. Thank you, I love you. Bir arkaya bakalım. Bak bufalo var burada. Bufalo eti yiyin arkadaşlar, çok güzel. Bayıldım ben. Markete gittim. Etlere bakıyordum. Yanımda siyahi bir kadın. Böyle dikkatli baktım, dedi ki buffalo'yu dene. Tavsiye ederim. Ondan sonra denedim ben. Çok güzel gerçekten tadı. Kaslı hayvan ya. Sonuçta hayvan iri, kaslı, sert et olur diye düşündüm ama yumuşacıktı. Oha. Ben on üç bekliyordum. on üç bekliyordum. on dört geldi. Halen dört yirmi beni yakalayamadı. beş yirmide önümde gidiyor. Woo! Benim için çok iyi ya. on dört. on iki. on iki mil kaldı arkadaşlar. forty miles. Ben on üç bekliyordum. iki iki atmış. Vay anasını satayım ya. Çok iyi. on iki mil kaldı. Bir de böyle bizi geçenler var. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar yarım maratoncular. Onlar için iki saatlik performans, iki buçuk saatlik performans yetiyor. Bak half maraton diyor. Bak görüyor musun? Bir mil kalmış. Onun için bizi geçer onlar. Bizim daha o bir milden sonra on bir milimiz kalacak. Hadi maşallah ya, hadi. Officer! Thank you so much for waiting. I love you. Thank you.
Adam bizim güvenliğimiz için uğraşıyor abi. Moral vereceğiz. Olmaz mı moral vermeden? Bak. Bunlar uzun maraton ya full maratoncular durdukları için anlıyorsun hemen zaten. Duruyorlar. Dur kalk dur kalk yapacaklar. Güçleri bu kadar, yapacak bir şey yok. Bir mil kalmış çünkü yarım maraton bitmesine. Durmalarına gerek yok yani. Thank you guys. I love you, I love you, I love you. Nasıl gaza getirdim ama. I love you. <laughs> Thank you, thank you, I love you guys. Thank you. Thank you sir, thank you, I love you. Woo! I got it, you got it. Hello guys. Hello, hello. I love you, thank you for waiting. Thank you. Officer, I love you for waiting. I love you. Thank you so much. Thank you bro. Adamları şoka uğratıyorum ha. Abi bende ne enerji var, hiç çenem durmuyor ya. Water. Water. Water.
You got water?
Water.
Water.
Thank you, I love you. Thank you, I love you. Thank you ladies, I love you. I love you. Thank you ladies, I love you. Thank you, I love you. Thank you, I love you. Thank you, I love you. I love you.
Aman kameracım ya. Bozdum arada bir kayma ya. Evet, şimdi size ev satayım. üç artı bir bir de kedimiz var. <laughs> beş yüz bin dolar spor salonumuz da var. Kas, kas spazmı geçiriyor bak. Açma yapıyor. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you guys. Thank you for waiting. Thank you officer for waiting. Thank you. Thank you so much. Benim olacak bu tır bir gün. <laughs> Bak açma gelme yapıyor arkadaş. Kas spazmı geçiriyor.
Adeller yorgun. Ondan yarışı bitirirse bitirir de istediği performansı yakalayamaz. İstese de yakalayamaz. O ayakkabıları olsa da yakalayamaz. Büyük ihtimal spordan önce ya çok seks yaptı, ya hiç beslenmedi, ya çok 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 aşırı yorgun. Ya da ilk defa giriyor bu yarışlara. Evet, gözlük sezonunu açalım. Hiç durmadım Allah'a şükür. Hello.
Yeah, baby.
Thank you bro. Thank you. Thank you. Evet, iki iki gidiyoruz. Şu an sahada on altı mili geçiyoruz. Kaldı on mil. Thank you bro. Thank you.
Niye böyle yolları kesiyorlar biliyor musun arabalarla? Ya bir sarhoş olur, marhoş olur. Girer dalar, terör eylemi yapar. Thank you bro. I love you. Thank you. Thank you lady. I love you. Thank you. I love you. Thank you lady. I love you. Thank you. Thank you. Hadi Levo. Devam. Hadi yavrum. Az kaldı. Thank you bro. I love you. Thank you. Thank you. I love you. Thank you bro. Babamın ismini, babam için koşmam, o maneviyat duygusu. İyi beslenmem, kondisyonlu çalışmam, vazgeçmemem, inanmam, odaklanmam. Bugünkü performansımı çok iyi verdi bana. Fakat takviyeler de tabii çok önemli. Dediğim gibi. Ama otuzuncu mili bekliyorum. otuzuncu milden sonra konuşacağız.